Buraya bir meşale koydum da niye koydum ben de bilmiyorum. İnanılmaz bir map'le karşınızdayım. İnanılmaz bir... Lan! Merhaba, hoş geldin kanka. Burada diamond, diamond istiyorsunuz değil mi? Her taraf diamond. İstediğiniz kadar alın. Bakın burada da bir sürü yatak var. Burada köylüler yaşıyor arkadaşlar. Köylülerle yatıyoruz. <laughs> Gördüğünüz üzere iyi uy- Hemen aşağı inelim. Kanka demek yanlış oldu. Bu arada hepiniz hoş geldiniz videoya. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Zombi, zombi, köylü, zombi, köylü. Bu da mı köylü acaba? Hey zombi, sen de mi köylüsün? Evet, buraya böyle bir yer yaptılar. Like, like. Evet arkadaşlar, her taraf diamond yaptık yani göreceğiniz üzere, anlayacağınız üzere. Aa, tahıl toplamaya çalışıyorum hiç. Hepsini yemişler. O zaman ben de sizi yiyeceğim. Diamond House'un bu şekilde e, meşaleleri böyle koydum ama niye koydum bilmiyorum. Burada da bir tane masa gibi bir şeyimiz var. E, bunu yapmak için özel üretim yeni sürümlerde kullanabiliyorsunuz. Bu arada abone olmayanlar var hala kanala. Bak köylüler bile abone oldu. Sen abone olmadıysan ayıp ediyorsun. Lütfen abone olursan sevinirim arkadaşlar. Her taraf diamond işte göreceğiniz üzere. Bir dışarı çıkalım arkadaşlar. Evet, dışarısı daha harika bir cennet gördüğünüz üzere. Burası ce- cehennem diyecektim az kalsın. Burası böyle tahıllı mağıllı falan filan. Her taraf diamond. Yani istemediğiniz kadar diamond, istediğiniz kadar diamond alabilirsiniz. Buraya gelirseniz la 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 la. Evet, burayı kapatıyorum. Arkadaşlar e, bahçeyi böyle yaptım. Dışa, dışarıyla alakası yok tabii ki de. E, şurada bir tane köpüşüm var. Hey, köpüş müsün? Ha, kedi mi lan bu? Nereden geldin? Ay, yer, yerim seni. Nereden geldin? Hadi gel. Dışarı mı çıkacaksın? Hayır, dışarı çıkartamam seni. Sonra kaçarsın. Hadi eve girelim gel. La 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 la. Lan gelsene. Ha, geliyor. Herhalde. Geliyor mu? Gel hadi. Hadi gel. La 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 la. Hadi gel. Ona ne koklatsam gelir? Şöyle bir ekmek falan. <laughs> Ekmek ne? Gel, ekmek var gel. Al. Ekmek yer misin? Kedicik. Ya da boş ver. Bu ekmeği, bu ekmeği biz yiyelim. Evet. Köylü sen de yer misin? Köylü bak ekmek var. Hemen aldı lan. <laughs> Evet arkadaşlar, efsane bir evimiz var. Şimdi yukarı katı göstereceğim. Hazır mısınız? Ben hazırım. Lan kırdım yine ya. Neyse ben hazırım. Evet, buradan yukarı katımıza çıkıyoruz. Burayı göstermiştim zaten ama buradan bir tane daha yukarısı var arkadaşlar. Orayı göstermedim. Oraya da şuradan çıkıyoruz. Lan pardon, fırın tarafına geldim. Köylüler burada yine bir şeyler pişiriyorlar. La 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 la. Evet, gördüğünüz üzere burada bir tane butonumuz var. Bu butona basıyoruz ve lan. Evet, gördüğünüz üzere burada bir tane <laughs> butonumuz var. Butona basıyoruz ve buradan aşağı bir yolumuz var. Buradan böyle ilerliyoruz. Burada da köylü yatıyor. Burada da köylü yatıyor. Ee, tabii burada da köylü yatıyor. Evet, burada da burada da köylü yatıyor.
Burada köylü yatmıyor pardon. Bunun içinde başka şeyler var. Bunu gösteremem. Ya da göstereyim arkadaşlar. Niye gösteremiyorsam? La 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 la. Umarım beğenmişsinizdir bu arada. La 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 la. Evet, buradan ilerlediğimizde böyle her taraf diamond, elmas yani. Zenginiz oğlum. Yukarı çıkalım. Hop. Evet. Köylüler bizi bekliyor. Hadi gel hocam. Hadi gel hocam. Hocam. Aa, kapıyı kırdım. Lan kapıyı kırdım. Lan sizin yüzünüzden kapıyı kırdım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Köylüler beni haşet